Es Akvarist kanalına herkese merhaba. Arkadaşlar bugünkü konumuz balık yemleri ve balıklarımda hangi çeşitleri kullanıyorum ve nasıl yemleme yapıyorum. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle melek balıkları var, transgenetiklerim var ve vatoz balıklarım var. İçeride seya, yosun yiyici balıklarım var. Bunlar için ayrı ayrı yemler kullanıyorum. Aynı zamanda yavrularım olduğu zaman baby yemlerinden kullanıyorum. Öncelikle ana yemimden başlamak istiyorum. Yani sabahları güne başladığımızda ilk önce hangi yemden verdiğimden bahsetmek istiyorum. İlk önce Tetradiscus veriyorum. Ve içinde iki yemi karıştırdım ben. Tetradiscus ve Tropical Cichlid Gram. İkisini birlikte veriyorum. İkisinde protein oranı yüksek, sterilize edilmiş C vitamini var. Bu balıklar için en ideal yemdir. Peşinden öğlenleri Tetra Pro Algae'ye veriyorum. Nedeni ise yarı bitkisel yarı protein ağırlıklı ve spirulina destekli olduğu için. Akşamları ise genel olarak Tropical Axta Color pul yemden veriyorum. Neden? Çünkü balıklarım kırmızı tabanlı bir balık. Yani trikalılarda kırmızı turuncu özellikleri olduğu için daha canlı olmaları için Axta Color veriyorum. Tabii ki vatozlarımızı unutuyor muyuz? Unutmuyoruz. Onlar için de Tetramin pul yem ve AHM Spirulina tablet ve Vitalis'in Plako yeminden veriyorum. Hatta sizinle beraber bir tane atmak istiyorum. Şöyle yakından bir göstereyim size. Bu bildiğiniz şöyle preslenmiş bir şekilde. Bundan iki tane atıyorum arkadaşlar. Bunlar vatozlarım için dibe düşüp yemeye başladıkları zaman, gördüğünüz gibi dibe düştü. Yemeye başladığı zaman balıklarıma direkt Tetra Discus veriyorum. Şöyle bunu da gösterelim. Bunu da benim burada bir tane çay kaşığım var. Eşlerinizden bunu kaçırmayın. Gidin 1 milyonculardan alabilirsiniz. Balık oranım yüksek olduğu için bir çay kaşığı alıyorum ve atıyorum. Ve görüyorsunuz arkadaşlar yem yiyişlerini. Hayli iştahla yiyorlar.
İştahlı yemelerinin sebebi dün akşam verdim. Bugün sabah çekiyoruz videomuzu. İştahlı yemelerinin sebebi bu. Genelde de iştahlı yiyorlar. O yüzden sorun etmiyorum. Aynı zamanda tekrardan granül yem vermek istediğim zaman Tropical D50 Plus yeminden veriyorum. Kutusuna bakmayın. Eski Denelli kutusu bu. Denelli yemi bulamadığımız için şimdi şey yapıyoruz. Tropical D50 Plus Discus gram veriyorum. Bu da aynı zamanda renklendirici bir yemdir. Haftada 3 gün hepimizin bildiği bir yem. Sera Flora ve bütün balıklarımızın iştahla yediği bir yem. Vermemin sebebi bitkisel ağırlıklı olduğu için protein oranı yüksek ve bitkisel spirulina ve bitkisel yosunlardan yapılmış bir yem. Bundan da vereceğim. Bundan da bir tutam alıyorum. Nasıl yediklerini görün diye veriyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, şapır şapır sesler çıkartaraktan yiyorlar. Tetralarımız da aynı şekilde iştahlı bir şekilde yeme saldırıyorlar. Arkadaşlar en önemli yemlerden bir tanesi Sera Bactotabs. Bu yemi bütün pet shoplarda bulabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bu yem iç parazitlerde ve bakteriyel enfeksiyonlarda kullanabileceğiniz bir yem. Tedavi amaçlı kullanılabiliyor. İç parazitte 7 gün boyunca kullanıldığı zaman iç parazitte yendiğim bir yem. Meleklerde. Özellikle yavru meleklerimde bir iç parazit sorunu yaşamıştım zamanında ve onlarda kullandığım bir yem ve çok güzel bir şekilde yediler ve 7 gün içinde iç parazitten eser kalmadı diyebilirim. Bunu da haftada bir veya iki kere mutlaka vermenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bunlar da yavru yemlerim. Tetramin Baby ve Seramikron. Birisi spirulina destekli Sera olan Seramin Mikron yem, spirulina destekli %60 kadar bir protein oranı var. Yavrularımda genel olarak kullandığım yemlerden birisi diyebilirim. Bu da Tetramin Baby. Bu da Tetramin gibi pul yem ama daha küçük, daha toz halinde. Biraz döküldü. Bir saniye. Şöyle göstereceğim. Bu da böyle toz yem halinde. Bunlardan Balıklarıma yetecek kadar, özellikle yavru balıklarımın günde 3 sefer 4 sefer besliyorum. Ve 3-4 sefer yiyecekleri şekilde. Şunu da göstereyim arkadaşlar, nasıl olduğunu merak edebilirsiniz. Genelde bu da yosun, spirulina ve yosun ağırlıklı olduğu için yeşil renktedir. Bunları veriyorum balıklarıma. Aynı zamanda yavru yemini bırakıp ana yeme geçmeye başlarken arkadaşlar yine 1 milyonculardan alabileceğimiz bir tuzluk, baharatlık bunlar. Bunun içine beslemeye başlayacağım yemlerden koyuyorum. Ve bunun hani buradan ne kadar sıktırırsanız o kadar ince yem çıkartıyor. Bununla balıklarımın yiyeceği küçüklüğe kadar ayarlayıp toz haline getirerekten veriyorum ve verirken de ne yapıyorum? Yemlerimden hepsinden karıştırıyorum. Niye derseniz, diyelim ki ben sürekli Tetradiscus veya Tropical Daily Plus vermeye başladığım zaman sürekli bu yemi kabul edecekler ve bu yemden başkasını yemek istemeyecekler. Böyle bir şey olmaması için ben de tutup balıklarıma işte bir miktar bundan, bir çay kaşığı bundan, bir çay kaşığı Tetradiscus ve Ciklet Gram'dan, Seraflora'dan, Daily Plus'tan, bunlardan koyup toz haline gelecek şekilde yemleme yapacağım zaman veriyorum. Aynı zamanda şu an elimde yok, kurulu sistemim de yok. Yavru balığım olmadığı için Artemia'yı kurmuyorum. Aynı zamanda balıklarınıza yavru dönemindeyken Artemia, canlı Artemia verebilirsiniz. Ben genelde canlı Artemia da veriyorum. Hani mutlaka her akşam veya her sabah. Ne zaman nasıl olursa Artemia'yı da veriyorum. Artemia'nın çeşitleri derken şu şekilde diyeyim. Kabuksuz Artemia'lar da var. Kabuksuz Artemia da verebilirsiniz. Onlar da çok yararlı. Bunu da döktük. Yararlı oluyor. Kabuksuz Artemia'nın da protein oranı yine yüksek. Onu da vermeden önce şöyle veriyoruz. Bir bardağın içine koyup ne kadar verecekse koyalım. 5 dakika suda karıştırın ve o suyu emsin, yumuşasın. Ondan sonra balıklarınıza verin. Ve suyun üstüne kabuklar çıkar. Artemia olduğu için kabuklar çıkabiliyor. Kabukları vermeyin. Sadece dibe batan yeme verin. Yavru balıklarınıza ekstradan ne verebilirsiniz diye soracak olursanız da eğer mikrokurt ve yumurta sarısı. Yumurta sarısı genelde suyu çok bozuyor. O yüzden ben vermiyorum.
Bunları veriyorum. Sadece bunlarla besliyorum. Arada bir dana yüreğim var. Dolapta, onun da videosunu yapacağım. Dana yüreği, karides vesaire bunlardan da bahsedeceğim nasıl verildiğini. Arada onlardan da veriyorum. Özellikle çiftime mutlaka haftada 2 kere 2 öğün dana yüreği veriyorum. Bir öğün karides veriyorum. Bunlar da herhangi bir canlı yem vesaire hiçbir şekilde kullanmıyorum. Niye? Canlı yemler genelde Tufex veya kan kurdu var ülkemizde canlı yemlerde. Onlar da parazit taşıyor. Evet, hani bazı arkadaşlar besliyor, kullanıyor. Bir şey olmadığını söylüyorlar ama ben vermiyorum. Ayrıca beyaz kurtlar var. Evinizde kültür oluşturup ondan da verebilirsiniz. O da bayağı yiyorlar. Ben de henüz denemedim. Ama deneyeceğim onu da en kısa zamanda. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Sizden ricam kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Yine aklınızda soru kalırsa yorumlar kısmından yorum atıp önerilerinizi yazabilirsiniz tekrardan. Herkese hayırlı hobiler diliyorum. Keyfiniz bol olsun.